Karlar ortasında yalnız bir otel.
Kafasının üstünden darbe almış.
Olaydan önce bunların evlerine bir işaret karalanır. Çakallar oradan bulurlar saldıracakları evi.
Biz burada yıllardır kardeş gibi yaşıyoruz.
Burada herkes kardeş gibidir.
Katil içinizden biri.
Sırlarla dolu 7 kişi.
Bir ortamda herkes aynı fikirde olamaz. İçlerinden biri mutlaka gerçek fikrini saklıyordur.
Abi sen niye hiç konuşmuyorsun?
Konuşmalarını yasaklamış.
Bir cinayet.
Tablonun lanetine göre sadece Nesrin Hanım öldürülebilir. Yoksa tüm bu hikaye çöp olur.
Bu hikayenin yazarı sen olsaydın suçlu kim olurdu?
Bence kitabın sonunda mutlaka biri ölmeli.
Bunlar polisiyenin altın kurallarıdır.
Klasik hikayeyi hiç böyle izlemediniz.
Al benden de o kadar. Adam herkese yardım ederdi.
Al benden de o kadar. Devlet herkese yardım eder.
Her film gösterildiği yere göre değişir.
Kitap ismi gibi oldu. Katiliyle kahvaltı.
Tablonun ismi gibi oldu. Katiliyle kahvaltı.
Şüpheli kim?
İzlerken dikkat et, anlarsın.
Katiliyle Kahvaltı. Sansür üzerine bir film.